Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yine bir paket açılışımız var. Ne var? Yeni bir bisikletimiz var yine. Sizinle birlikte bu yeni bisikletimizi kartondan çıkarıp bir bakalım bir nasıl bir bisikletmiş. Hemen bir açılışına geçelim. Sizleri ve kendimi fazla merakta bırakmayayım. Evet, burada bir tane sepetimiz var. Hemen sepetten başlayalım. Güzel bir tane tahta atmosferli, nostaljik bir tane sepetimiz var. Mantar toplamak için. Hayır, tabii ki ne de. Yani bisikletin sepeti. Bunu bir kenara koyayım. Hemen buradan ayrı bir açılış yapalım. Beyaz bir tane bisikletimiz. Kızımızın yeni bisikleti sizlerle birlikte açıyoruz. Şimdi ben monte etmeye başlayayım. Bisikleti kurduktan sonra kurma aşaması ve kurduktan sonra yine görüşürüz. Evet, bisikleti paketinden, ambalajından kurtardık. Şimdi ben bu parçaları bir monta edeyim. Sonra birlikte bir bakarız bisiklet nasılmış. Bu arada da bir sorum olacaktı. Eğer Türkiye'de bir bisiklet sipariş ediyorsanız acaba sizde de böyle paketli halinde mi geliyor? Nasıl geliyor? Tam kurulu halinde mi geliyor yoksa ambalajı ehemmiyetli mi? Merak ettim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bisikletimiz şu an bitmiş halde. Monte ettim. 1,5 saatimi aldı. Elektrikli bisiklet bu kadar montada vaktimi almamıştı ama güzel bir bisiklet. İsviçre marka HS Cycling Stowage 6 vites. Fiyatı derseniz fiyatı 360 euro.
Şimdi bisikleti yakından tanıtalım. Sepeti demiştik. Nostaljik bir atmosfer vermişler. Odun rengi vermişler ama tel örgü demirden çok sağlam. Önden, arkadan, alttan bağlı. Lastikleri 26'lık. Kızım 26'lık istedi. Tutkaçları şimdi benim elektrikli bisikleti anımsatıyor. Dedik ya çok moda bu işlenmişler. Ama bu deri değil. Suni deri. Hakiki deri değil. Ama yine güzel görünüyor. Koltuğu da aynı renk. Bu da suni bir deri. 6 vites demiştik. Işıklandırması önde dinamoya bağlı. Dinamoya açıyorsunuz. Frenler balata fren. Pedallar sert bir plastik, demir değil yani. Ama yeterli. Arka frenler de balata. Ön lambanın dinamosu. Arka lamba bataryalı. Açıyorsunuz. Yanıyor. Ufak kalem pillerden. İki tane koyuyorsunuz. Bayağı bir götürür. Zaten geceleyen pek kullanmıyor. 6 vites Shimano ama Shimano diyor da ben bu Shimano viteslerini ilk defa görüyorum. Bilmiyorum. Aranızda bilenler var mı? Shimano Tourney TZ'miş. Yeni olabilir. İşte kedi gözleri var. Biliyorsunuz benim bisiklette reflektör var. Bunda da yanılmıyorsam reflektör olabilir ya. Ama artı kedi gözü var. Önde de aynı. 6 vites zinciri yağladık. Şimdi kızımız bir test sürüşü yapacak. Lastiklere de havaları bastık. Güle güle kullansın. Kazasız belasız. Güzel bir görünümlü bisiklet. 360 euroya değer yani. Evet, kızımız bisiklete bindi, gitti. Çok memnun kaldı. Çok konforlu ve rahat dedi. Bir sevinçle yeni yapılan bisiklet yolumuzu turlayacakmış. Oranın turunu yapıyor. Biliyorsunuz önceki videom. İzlemeyenler yeni bisiklet yolumuzu izlesinler lütfen. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür etmek istiyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.